Sesim Sarpkaya Fen Lisesi iki bin on bir yılında kurulmuş, mevcut eğitim kampüsüne ise iki bin on üç yılında geçiş yapmıştır. Yaklaşık on beş dönümlük bir arazi üzerine kurulu okulun, okul kampüsü içerisinde öğrenci yurdu, yeşil alan, kapalı spor salonu, okul binası ve kite saha bulunmaktadır. Sesim Sarpkaya Fen Lisesi sınavla öğrenci alır ve bulunduğu ilçenin en yüksek puanlı okuludur. Akademik başarı odaklı bir eğitim kurumu olmasının yanı sıra sosyal, kültürel, sportif, bilimsel ve sanatsal anlamda da oldukça iddialıdır. Şimdi sözü beden eğitimi öğretmenimiz Ziya Akcan'a bırakıyoruz.
Arkadaşlar merhaba, adım Ziya Akcan. üç yıldır bu okulda görev yapıyorum. Okulumuz gayet kaliteli, güzel bir okul. E, spor salonumuz mevcut. Bu salonda e, şu an depremden kaynaklı okulun şey ilçenin tüm e, sportif etkinlikleri yapılıyor. Voleybol, basketbol, futsal vesaire. Bizim okulumuzda da voleybol takımlarımız var. Geçen sene futsal takımları da çıkarmıştık. Elimizden geldiğince bu turnuvalara katılıp başarılar elde etmeye çalışıyoruz. Geçen yıl voleybolda şampiyon olduk. Bu yıl ikincilikler aldık ilçe bazında. Ee, okulumuzu tercih ederseniz ya da okulumuzu gezmek isterseniz okulumuz gayet kaliteli, güzel bir okul. Teşekkürler.
Okulumuzun girişinde bizi iki bölüm karşılar. İlki, okulumuza adını veren Sesim'in hüzünlü hikayesi ve onun anılarının yaşatıldığı köşe. İkinci bölüm ise öğrencilerimizin daima izinden gidecekleri Yüce Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin bulunduğu Atatürk köşesi. Ayrıca burada öğrencilerimizin sportif etkinliklerde kazandığı kupalar da yer almakta. Sırada okulumuzun kuruluş hikayesi ve rehberlik servisinin çalışmalarını anlatan konuşmasıyla rehber öğretmenimiz Bekir Çalışır'ın konuşması var.
Merhabalar, ben Bekir Çalışır. Sesim Sarpkaya Fen Lisesi rehber öğretmeniyim. Yaklaşık dört yıldır buradayım, bu okulda devam etmekteyim. Sesim Sarpkaya Fen Lisesi özelinde baktığımız zaman rehberlik servisi olarak birçok çalışmaya öncülük etmeye çalışıyoruz. Burada en önemlisi çocuklarımızın akademik becerilerini geliştirmek ve sınav kaygılarını, ders çalışma alışkanlıklarını düzenleyebilmek için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bunun için bireysel ve grup psikolojik danışma süreçlerini yürüterek, verimli ders çalışma becerilerini de içerisine ekleyerek süreçleri takip etmeye çalışıyoruz öğrencilerimizle birlikte.
Özellikle bireysel çalışmalarımız aktif bir şekilde devam ediyor. Öğrencilerimizle birebir görüşmelerimiz açısından, birebir görüşmelerimiz ilerisi açısından çok daha verimli sonuçlar veriyor bize. Bu yüzden dolayı hem çocuklarla birebir görüşmelerimiz, hem ayrıyeten kariyer günlerimiz, öğrencilerimizin, mezun olan öğrencilerimizin okulumuzu ziyaret etmesi gibi birçok etkinliği düzenleyerek çocuklarımızı kaynaştırıp geleceğe yönelik çalışmalarına hazırlamaya çalışıyoruz. Bununla beraber öğrencilerimizle çeşitli geziler düzenleyip, Erasmus projelerine katılıp, onlarla birlikte etkinlikler düzenleyip, işte müzik etkinliklerimiz ve diğer çalışmalarımızla öğrencilerimize katkı sunmaya çalışıyoruz. Özellikle de yine rehberlik servisi olarak baktığımız zaman e, yıl içerisinde düzenlediğimiz seminerlerle, mesela akademik personellerin okulumuza gelmesi, işte üniversitelerdeki akademik personellerin okulumuzda tanıtım veya ayrıyeten e, bazı konularda seminerler düzenlemesi öğrencilerimiz açısından çok daha verimli oluyor. Özellikle bir de ayrıyeten üst eğitim kurumlarını ziyaret ederek bu üst eğitim kurumları hakkında gerçek ve doğru bilgiyi kendilerinden bizzat almamız öğrencilerimize katkı sunmaya devam ediyor. Gelecek olursak okulumuzun e, genel çerçevesinden şöyle bir bahsedecek olursak, okulumuzun kuruluşu iki bin on bir yılında kuruluyor. Okulumuzun isminden de anlaşılacağı gibi Sesim Sarpkaya, Sesim kızımızın sesini duyurmak için aslında okulumuz kurulmuş. Sarpkaya ailesi iki bin yedi yılında elin bir trafik kazasında hayatını kaybeden e, kızları Sesim Sarpkaya kızımızın ismini yaşatabilmek için onun adına bir okul yaptırmak istiyor ve bu alanı okul olarak değerlendiriyor. iki bin on bir yılında yapımı başlanan okulumuz iki bin on üç yılında bulunduğumuz binanın eğitim öğretim hayatına devam etmesiyle başlıyor. Okulumuz üç binadan oluşuyor. Eğitim öğretim binamız, pansiyonumuz ve ayrıyeten kapalı spor salonumuz olarak eğitim öğretimine devam ediyor.
on dokuz derslik, beş laboratuvar ve bir kütüphaneye sahip olan okulumuz bir fen lisesi olduğundan bilgi ve asıl amacı bilim insanı, doktor ve mühendis yetiştirmektir. Bu sebeple laboratuvar dersleri bizim için büyük önem arz etmektedir. Çocuklarımız fizik, kimya, biyoloji ve bilişim teknolojileri derslerinde sınıfta aldıkları teorik eğitimlerin laboratuvarda pratikteki uygulamalarını görerek pekiştirmektedirler. Ar-Ge laboratuvarında ise proje tabanlı araştırma, geliştirme ve bazı üretim faaliyetlerini öğrenmektedirler. Gerçekleştirdiğimiz bu çalışmalar hakkında bilgi vermek üzere okulumuz biyoloji öğretmeni Sayın Şevkar Yoleri'ye sözü bırakıyorum.
Ben Şevikar Yoleri. Bu okulda dokuzuncu senemi çalışıyorum. İkisi idareci olmak üzere toplam beş tane biyoloji öğretmeniyiz. Mesleğimde otuz ikinci yılı severek çalışıyorum. Pek çok farklı kategoride okulda çalışmış ama buraya seçme öğrencilerin geldiği bir okulda çalışmanın verdiği zevkle uzun yıllarda çalışmayı planlıyorum. Okulumuzun imkanları dahilinde olabildiğince derslerimizin teorik aşamasının yanı sıra uygulamalarını yapmaya çalışıyoruz. Özellikle on birinci sınıf konularının insan fizyolojisi olması sebebiyle de daha eğlenceli geçtiğini düşünüyorum. Okulumuzun özellikle pandemi öncesi ve sonrası diye düşündüğüm zaman pandemi öncesinde çok daha iç içe olduğumuz, neredeyse teneffüslerde nefes alacak vaktimizin kalmadığı bir dönemden sonra pandemi sonrasında özellikle öğrencilerin daha izole olmuş olması bir, bir parça beni üzüyor doğrusu. Ama bunun dışında son derece eğlenceli çünkü dediğim gibi öğrenciler zaten seçmece. Akademik, sosyal ve kültürel olarak son derece başarılı öğrencilerle bir arada olmak son derece keyifli. İçinde bulunduğumuz laboratuvarı aynı zamanda resim öğretmenimizle ortaklaşa kullanıyoruz. Burası aynı zamanda bir resim atölyesi. Okulumuzun öğrencilerinin her anlamda iyi gelişmesi için tüm öğretmen arkadaşlarımızla birlikte çalışmak benim için son derece umutlu ve gurur verici. Teşekkür ederim.
Şu anda görmekte olduğunuz yer on ikinci sınıf öğrencilerimizin büyük bir kısmının zamanını ders çalışarak geçirdiği kütüphanemizdir. Kütüphanemizdeki kitaplık, kütüphanecilik kulübümüzün çalışmalarıyla her geçen gün hem öğretmenlerimizin hem de öğrencilerimizin kullanımına sunulacak şekilde genişletilmektedir. Şimdi ise okulumuzda öğrencilerimizin yoğun olarak sosyalleştiği bazı alanları görmekteyiz. Bu alanların duvarlarında okulumuzun yer aldığı çeşitli projelere dair fotoğraflar ve gurur tablolarımız sergilenmektedir. Bu uygulamanın amacı öğrencilerimizin projelere olan ilgisini artırmak ve okulumuzun akademik başarısını sürekli hatırlatmaktır. Sıradaki bölümde ise okulumuzu birçok açıdan tanıtacak olan müdür yardımcımız Sayın Sadık Togan Taşkın'ın konuşması yer almaktadır.
Merhaba, ben Sadık Togan Taşkın. Sesim Sarpkaya Fen Lisesi Müdür Yardımcılarındanım. Bu okulda bir buçuk yıldır çalışmaktayım. Çalışmak için bu okulu seçmemdeki en büyük sebep, proje okulu olan ve öğrencileri sınavla alınan bir okulda daha etkin, daha yoğun çalışılan projelere dokunabilmekti. Öğrencilerimizin seçilerek geldiği bu okulda çok yoğun bir şekilde projeyle karşılaşmaları ilk günden son güne kadar devam etmektedir.
Öğrencilerin okulumuzu seçerken bize sordukları neden Sesim Sarpkaya Fen Lisesi'ni seçmeliyiz sorusunun cevabı da işte tam da budur. Bir öğrenci seçilerek geldiği okulda kendi seviyesindeki arkadaşları, öğretmenleri ve onlara yardımcı olacak idarecileriyle birçok projede yer alabilir. Şu an bile okulumuz üç farklı kulvarda bu hafta içerisinde projeleriyle boy gösterecekler. Bunlar uluslararası, ulusal ve bazen de yerel projeler olabilirler. Öğrenciler bizim okulumuzu seçeceklerse eğer, kaliteli bir eğitim, iyi bir eğitim ortamı ve yoğun bir proje ortamına hazır bulunmalılar. Böyle köklü bir akademik eğitimin yanında öğrencilerimiz kültürel alanda da oldukça ön plandadırlar. Okulumuzdaki kültürel etkinliklerin bazıları şiir dinletisi, sene sonunda pilav günü, mezuniyet törenleri, yıl içerisindeki turnuvalar, müzik dinletileri, okulun müzik grubunun oluşturduğu bazı etkinliklere katılabilmektedirler. Bu, et, bu eğitim süreci içerisinde öğrenciler hem akademik anlamda güzel bir eğitim alıp hem de sosyal anlamda kendilerini ifade edecek bir platform bulmaktadırlar.
Şimdi ise okulumuzun müzik sınıfına ait görselleri görmekteyiz. Müzikle ilgilenen birçok öğrencimiz tarafından oldukça aktif şekilde kullanılan bu özel alan, sanatsal yaratıcılığın önemli bir merkezidir. Şimdi bu sınıfı daha yakından tanımak ve okulumuzun müzik alanındaki faaliyetlerine dair bilgi almak üzere müzik öğretmenimiz Sayın Akın Altıparmakoğlu'nu dinliyoruz.
Şu anda Sesim Sarpkaya Fen Lisesi müzik odasındayız. Ee, ben okul müzik öğretmeni Akın Altıparmakoğlu. Ee, üçüncü yılım burada e, bulunuyorum. Fen Lisesi talebelerimize e, bir şekilde burada çalışmalarına destek oluyoruz. E, kendileri tabii e, mühendislik gibi, tıp fakültesi gibi e, amaçlarının yanı sıra hobi olarak geliştirecekleri e, müzik alanında kendilerini geliştirmeleri için burada e, destek olmaya çalışıyoruz. E, burada çeşitli enstrümanlarımız var. E, bateri gibi, e, gitar gibi, bağlama gibi, piyano gibi ya da kendilerinin getirecekleri kendi enstrümanları ile birlikte gelip burada e, çalışabiliyorlar. Çalışma imkanımız e, çok iyi şekilde devam ediyor.
Öğretmenlik hayatıma iki bin üç e, konservatuar mezuniyetiyle birlikte ertesi sene başladım ve yirmi iki yirmi üç yıldır hemen hemen e, öğretmenlik hayatım devam ediyor. Burada son üç senedir bulunuyorum müzik öğretmeni olarak. E, sene içerisinde e, çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Müzik etkinliklerimiz oluyor, müzik grubumuz var, hatta gruplarımız var. E, her sene sonunda e, şiirlerle birlikte müzik e, yapıyoruz, etkinliğimiz oluyor. E, bu seneye özel e, ses yarışması düzenleyeceğim. O Ses Türkiye formatında bir ses yarışması olacak inşallah. E, öğrencilerimizi hazırlamaya çalışıyoruz. E, onun dışında her hafta e, hafta içi, hafta sonu fark etmeksizin müzik odamız öğrencilerimizle yine çalışmalarımız sürüyor. E, bu kadar.
Bu görüntüler ise okulumuzun resim atölyesine ait. Görsel sanatlara ilgi duyan birçok öğrencimiz yaratıcı çalışmalarını bu atölyede hayata geçiriyor. Şimdi sözü atölyemizi tanıtmak ve yürütülen sanatsal faaliyetlerden bahsetmek üzere resim öğretmenimiz Sayın Ruken Yavaş'a bırakıyoruz.
Merhabalar, ben Ruken Yavaş. Sesim Sarpkaya Fen Lisesi'nde görsel sanatlar öğretmeniyim. Ee, birinci yılım. İlk yıl olmasına rağmen e, keyif aldım. Öğrencilerimle çalışmaktan keyif aldım. Gelirken biraz tedirgin gelmiştim ama gayet güzeldi. Güzel bir yıl geçirdik. Ee, öğrencilerin sanatsal yetenekleri, hobileri çok fazla. Öğrencilerimiz e, sayısal zeka biliyoruz zaten, fen lisesi okuluyor, sayısal zeka. Beklenti dışarıda işte acaba resim yetenekleri var mıdır gibi bir kaygıyla gelmiştim ben okula gelirken. Ama gelince gördüğüm e, çok fazla yetenekli, çok fazla istekli ve becerikli, e, odağını güzel kullanabilen öğrencilerle karşılaştım. Bu benim motivasyonumu yükseltti. E, Benim de isteğimi yükseltti ve birlikte çalışmaktan zevk aldım. Bundan sonra da zevk alacağımdan eminim. Güzel işler yapıyoruz, e, sergiler açıyoruz, çok güzel vakitler geçiriyoruz, e, sanatsal faaliyetlerde bulunuyoruz, sergiler geziyoruz, sanat atölyelerini geziyoruz. E, Çok keyifli bir vakit geçiriyoruz.
Bu okuldaki herkesin bu kuruma yürekten bağlı olduğunu biliyoruz. Şimdi öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizle gerçekleştirdiğimiz kısa bir röportajla okulumuzu sadece üç kelimeyle nasıl tanımla-, tanımladıklarını dinleyeceğiz. Çünkü bazen en güçlü anlatım en sade kelimelerde saklıdır.
Üç kelimeyle S S F L.
İllegal, sınavlar ve zorluk.
Kelimeyle özetliyorum. Kemal Hoca, çapa ve fosforlu kırmızı.
Başarı, gelecek ve kariyer.
Samimi, sosyal, akademik.
Emek, hayal, yuvam.
Türkiye'nin en güzel okulu.
İlk aklıma gelen Sesim Sarpkaya başarı. İkincisi ee, çocukların çok dürüst ve iyi aile eğitimi almış olmaları.
Etkinlikler, ortam, sayısal.
Sosyal, kültürel, sportif ve bilimsel faaliyetlerimiz. Şimdi sırada yıl boyunca hep sözünü ettiğimiz, bizleri bir araya getiren, geliştiren ve okul yaşantımıza renk katan etkinliklerimizin görsel yansımaları var. Genç Biz okul şirketlerinden geleneksel şiir ve müzik dinletilerine, pilav gününden milli bayram kutlamalarına, münazaralardan gezilere, Teknofest projelerinden okul takımlarımızın başarılarına kadar birçok alanda aktif olarak yer aldık. Resim sergileri, kariyer günleri, TÜBİTAK Bilim Fuarı, okul gruplarımızın konser ve ses yarışmaları, Mezunlar Derneği buluşmaları, Erasmus ve eTwinning projeleri ve daha sayamadığımız onlarca etkinlik bu belgeselde hayat buluyor.
Sırada belgeseli çekerken yaşadığımız renkli anlardan oluşan kamera arkası bölümümüz var. Ardından ise teşekkürnamemiz sizlerle olacak. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Başladık hocam.
Kapat.
Ellerini buraya koy. Şöyle oluyor. Heh. Tamam. Bekle.
Merhabalar, ben Bekir Çalışır. Ee, okulun çalışın, çalışın.
Dediğe başladık.
Üç kelimeyle S S F.
Hayır.
Tamam. Bunu yapmayacağım.
Ondan sonra üçüncüsü de başarı. Onu söylemiş miydim?
Söylemiştin abi.
Allah'ım! Çekmeyin yeter.